Hop geldim hemen. Hadi bakalım bir sonraki bölümde neler yaparız. Başlayalım. Kardeş yalnız nereye gittiğimizde bir merak ettiğim bir şey sormak istiyorum. Ananızı ağlattık ama hala bitmedi mi? Yapma gelir. Ve onu tek seferde az önce kestim. Gir gir. Hadi gir. Gir hadi. Yalnız hocam arkamızda bu kadar adam varken onların kuşattığı yere gitmesi ne kadar doğru olduğunu ben bir sorguluyorum ama. Lan gir. Bırak onlara biz de buna. Hadi. Gir artık lan. GG. <laughs> 400 kişi verdik. Hadi gel. Gel. Bana ne veriyorsun? Gene bana haram geceler süvari bu almış çünkü. Onu biliyoruz canım gel. Burada durursan sıçarım çarpacağım hemen yürü. Çatış mı? Buradan çatışmaz kardeş. Sanyon. Senin liderlik edeceğin yere sıçayım Sanyon. 5 kişi mi bunlar? Bakları yanlış. Atlı yanlış. Ha full süvari girmiş şimdi. Canım benim. Müttefik orta tivade yok ki ama koyayım. Ha gel gel. Gel. Ama durun ki gençler. Ayıp olacak. Move position ne? Kal burada kal. Şimdi gel skor vereyim. <coughs> Biz ne yapıyoruz? <coughs> Hareket ettirem ki adamı. Ne? <coughs> Ya gideceğiz de. Kolay kaybettim. Benden daha yüksek bir yer alım var. O da ben. 118 almamışız.
Hadi artık hocam. Bizden 150 adam kestiler. 160 adam, 170 adam. Adamlar bizle yakın adam kestiler. Ki bizi geçtiler. Kırmızı. Adamlar bu savaşı kazanmasınlar. Adamlar ordunun yarısını kestiler. Farkında mısınız arkadaşlar? Bir rahatlasın diye yaptım. Bizim geri zekalı. Hadi benim canım az, tek yedim. <coughs> Gitti şurası bir rahatlasın. Heh. Theodor savaş meydanı öldü mü? Rica ederim de. Kıyamam lan. Theodor çıkmış, kıyamam. Yazık oldu çocuğa. Al hepsini satarız. Bir de alacağım birazdan. Yok abi, bizimkiler geri zekalı. Bir kez daha anlamış oldum. Daha yakında ben de gideceğim genç. Benim kale kuşatacaklar şimdi. Ben onu söylüyorum size şimdiden de. Asker bırakmamışlar. Psikopat herifler. 3000 çok güzel. Oldum 7000. Ben abi şey tarafına gidiyorum. Kuzey tarafına gidiyorum. Ben aynı taktik abi. Ya yağmalayacağım yeri de biliyorum artık. Ya benim için işime gelir. Ne olsun olsun çok değil. Ne de isminden olsun. Takılmarız. Hacı bunlar ne vereceğiz? Araç alacak. Hayır lan. Çekimsel kalıyorum. Yani ne güzel yağma atacaktım. Aldılar mı peki? Almadılar. Of, kalem var. Hala kalem var. Çok güzel. Max 96 araç ödediği için. Benim birkaç yer daha kurmam lazım. Tabii ki de istediğiniz gibi.
Canımı al, canımı. Tamam. 2 dakika rahat tutmuyorlar kendilerini. 100 kişi abi, ben ne yapayım bu adama? Ben bunu yiyemem. Ama seni yerim. Katıksız hem de. Adamlar o kadar güçlü değil. Ne yapayım? Tek atarlar bunu. Hayır, bir yer yağmalayayım diyeceğim. Her yere her yere yakın. Her yere tek seferde ulaşabilirler ki. Mesela buranın dibinde bu, buranın dibinde bu, buranın dibinde bu. Bakayım. Kale aslında burada, amına buraya giremem. Yerler beni burada, şişlerler. Hadi diyeceğim eyvallah şuradan buna tıkır tıkır yağmalı yağmalı gideyim. Ama şişlerler beni gidene kadar oraya. Peki nereye gidiyorsun canım? Hadi abicim. Koş abicim. Sisteme falan mı gitsek abi? Asker topla bak, görüyorsun değil mi? Ah, ayağım masama vurdum. Ayağım masama vurdum ne ya? Masaya ayağımı vurdum. Her şeyi aldılar. Asker kalmadı gene. Çok teşekkür ederiz. Sen oraya ama ben de buraya gidiyorum. Karnos kardeş, Karnos kardeş. Vermiyor mu hiç? İyi. Bu kadar basit. Gelin siz de bana. Ah. Adam alacağım biraz, adam alacağım. Adam alacağım. Ah. Hadi abi sen de rahatlasın. Yakından ipim var, en azından öyle düşündüm haklısın. İpona saldırdılar. Benim space'te bekliyorum. Bana bana. Bir, aa, beni koydu. Yok, herkes buna oy veriyor ya.
Çok özledim. Bir şey merak ediyorum. Klan klan. Ben özelliğim yok değil mi? Severus. Kardeşim yok. Ailede bu kadar. <laughs> Çıkarcıymış lan bizimki. Aldaymış tamam. Aynen. Kalksın sen orada. Ha? Ha? Dur bitsin de. Nasıl aç? Tamam tamam. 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 Acı kızdan ama. Hadi acı kızdan. Günlük al eksi beş oldu. Bir şey olmaz o kadar. Niye niye? Durun lan. Geldik işte şehre. Al. Çok özledim. Kaçmış bu? Bu da iyiymiş ama. Ama tabii ki de hepsini sat. Onun yerine 1400 şey mi kalacağım şimdi? Hazır mısınız? 32 bin gibi arada para aldık. Şimdi 5000 dinarımız oldu. Çok güzel. Ben yağmalayacaktım. Ben bilir. Sesli mi de yağmaladım? Kesin yakın adam var da. Yok mu? Geldim. Sesimi sallarsam gelirim ha. <coughs> Benden uçtu. Bence öyle çok beklemeyelim aynen. 11 dakika tamam, 9 dakika biter bu savaş, rahat ol. İyi canım toparlamışız bari biraz. Daha iyi bir at mı? Çok yani en iyi at hangisi acaba oyunu bilmiyorum. Bu ne lan? Gel. Onu iyi eseniz mi acaba gençler?
Adam mı koydu lan onu? Görmüyor musun kime sıktığımı? Ama atlarsan öyle ne yapacağız biz seninle? Hadi canım. Nasıl lan? Hücum hücum. Onu getirene kadar anasını satayım. Adamlar bizden 27 kişi geçti. Hadi lan. <coughs> Burada yapayım bari gelsinler. Çocuklar buranın şeyi nerede? Merdiveni. Nerede merdiven yok. Burada merdiven yok. Huu, zıplayarak. Çok fazla, çok fazla bağırış var. Yürü gitsinler. Sıkamadım. Onu sıkacak eğilecektim şimdi. Aldım aklını. Yürü yürü. Tabii siz çıkana kadar yürü. Nasıl? Hadi bütün adamlarımızı kaybedelim orada. Bir de acemi askerle imparator... Ah tamam, hiçbir şey gitmiyor şimdi. Tamam. Hala hiçbir şey gitmedi. Eğitimler falan gidiyor. Bitti savaş. Ah. Gel bakalım. Teşekkür. Ben de aynı yere gideceğim biliyor musun? Ama senden önce gitmem lazım. Ki Asya'ya bırakmıyorum son şerefsizler. Ben var mı onun içinde? Tüh! Allah'ın cezası. Regi'ye verip aslında gönlünü alabilir miyim?
Rege iletişim yapmadı değil mi? Hiç yapmadı. Şunları bir yerleşelim ben. Ticarete gel. Al kızım. <coughs> Al al. Lazım bunların hepsi. Param. Ya aslında var mıdır burada kimse? Yoktur lan belki de. Nereden onu bilmiyorum ki. Aa Vargos almış lan. Arkadan girebilirsem çok güzel olacak. Kervan falan geçiyor burada. <laughs> Aslanım. O kervanı ben size yedirteceğim. Ya aman köyde yağmalanmış ki. Köyde yağmalamış. Lan 2 dakika yağmalama. Köy yağmalandı. Allah Allah. Bir de şu ustalığı işim yapıyor. Sadece olay bu. Hop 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 hop. Girme oğlum. Sen kendi klanını lideri misin lan? Serapistmiş. Canım tek erkek evlatsın. Canımı da vereyim mi? Ha aa. Yok lan sana. Bugün ya öleceğiz ya çıkacağız gençler buradan. Yok sana hiçbir şey. Boss buraya. Hemen arkasında Soldier. Herkes, everyone F8. Herkes F8. Cavalier gel abicim. Sen de buraya. <coughs> Bırakın gelsinler. Kaç kişi lan var? Acemi. 45 acemi zaten anasını satayım. 1, 2 kata 2. 2 tane sadece abi süvarisi var. Değil acemisi falan. Full acemi. Siktir edin gelsinler. Anasını altırız onları o zaman. Okçusu kaç? 2 orada. 3 o. 4. He, 16 oldu. 16 tane. 11 tane. Güzel. Ben bizdeki inanıyorum abi okçulara. Eğitimli, kuzey eğitimli imparatorluk.
Soldiers psikopat. Öyle sonra geliriz. Hareket edememiş ama. Gel. Yakın. <laughs> Tattır onlara. Tattır onlara. Allah belanı nasıl vurdu lan o? Gir içeri gir. Gir Asacami gir. Vur. Allah belanı vermesin. Çok temiz vurdu. Allah. Bittik. Yediler. <clears throat> Bizimkiler vuramıyor ki. 20 kişi hayatta yemez. Katafrak duruyor hala o bir herkese. Askerim yok ki beni de yakalar aklıma. Hocam çapulculara da yakalanmayak be. Dediğimiz gibi yakalandık ya. Ver ver hepsini ver. Koş koş. Parana girsem de parana dayak yediğini biz diyeceğiz ya. Paranın 2 dakika adam almayı. Anasını sattım, hiçbir şeyim yok zaten. Tamam, video bu kadar olsun. 20 dakika geçmiş gene. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.